Hepinize selamlar arkadaşlar. SaylaxLowe Y T kanalına hoş geldiniz. Bugün The Outlast sezon dört dördüncü bölümündeyiz ve yanımda Mami var. Nasılsın Mami?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Ben deyim vallahi ya. Önceki bölüm çok aksiyon geçti ama bitirebildik.
Aynen. Kolaydı ya.
Şimdi sıra dördüncü bölümde. Özgürlüğü ateşle.
Antabella yeni bomba
You are liberty. Let nothing contain you. Law is only the word of man, and facts the mere happenstance of existence.
Bu ne oğlum?
Open all the doors that would contain you, and we will let you out.
Hayır ya. Bu ne oğlum? Ulan Mami.
Kes tamam.
Gene bu adamları öldüreceğiz ha.
Öldürüyoruz abi. Özgürlük, hadi bakalım. Bize mi özgürlük bu?
Çıkışa ulaş mı? Gene çıkışa ulaş diyor lan.
Şu var.
Abi benzin alsan geri zekalı.
Ay. Ay. Ay görmedim ayol. Hadi gel bakalım.
Ne diyor oğlum sana?
Ne diyorsun lan?
Bekleyeceksin biraz, mutlanıyorum.
Kanka şurada bir şey var. Oraya bak.
Mesela bak beynin varsa şişeleri de alabilirsin mesela. Şişeler var mesela.
Ben direkt, direkt bodozuma kapıya daldım ya.
Ya işte beyni olmayanlar böyle oluyor abi.
Ne oluyor?
Gel şunu kıralım mı ikili?
Korkuyorum oğlum. Olur. Ben biraz loot yapacağım, bekle.
Ben lootlandım valla, yeterli bence loot.
Ama burası burası aynı yerler ya, aynı yerler. Yürü hadi.
Ama bekle şimdi benzini geri alacağım.
Oba.
Aha.
Dikkat et, basma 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 basma. Gerizekalı işaretten bak bir de.
İşaretten bak bir de.
Elisa önceden söyleyeyim yine basıyor yine basıyor.
Yine basıyor, yine basıyor.
Oğlum desene altına mayın var diye. Basma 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 diyorsun ya.
Allah'ım yarabbim ya. Basma dedim zaten, basma dedim.
Görmedim abi. Biri geliyorum bak bir.
Ha gör o zaman.
Biri geliyorum bak bir.
Gelmiyor gelmiyor, yap hadi hadi yap hadi.
Yaptım abi, tekte bak tekte.
Aferin, bravo.
Gel abi.
Bak bak map, bak map, bak biz buradayız mı? Aynen biz buradayız herhalde. Evet oraya gidecek.
Nereye gideceğiz biz? Nereye gideceğiz?
Ne bileyim ya.
Gel soldan gidelim.
Zaten burası kapalı ya. Şöyle bak, kadın var. Abi sen kapıyı kırsın gel.
Oğlum biz burayı açmışız lan bu kapıyı.
Burayı da açalım. Gel burayı da açalım.
Oğlum solda da bir yer var ha. Solda bir şey.
Şu maya, mayına bas tamam mı? May, mayına bas tamam mı? Şu mayına bas patlasın.
Heh, mayında da anlayayım. Mal.
Ben buraya... Dur şuraya kaldıralım da.
Gel buraya gel, buraya gireceğiz gel.
E tamam burada bir bakalım ya. Nereye mi oradan gideceğimizi? Mal çık önümden.
Kanka orada çünkü aynı polis var. Muhtemelen o taraflardadır o.
Allah Allah. Çok mu biliyorsun sen?
Evet.
Bak burası da te teras. Aa burası ya gerizekalı. Nasıl orası?
Kardeşim ne bileyim ben.
Salak. Burası açılacak.
Ya sallıyorum işte kendi kendime ya. Üf.
Malsın.
Boş yapma tamam. Anladım.
Ok.
Abi.
Uykum geldi.
Ha.
Helal be.
Benzin var mı? Ben alayım benzin yine.
Al kardeşim gel. Adam var. Ay. Girdi.
Hızlı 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 hızlı. Gel buraya.
Tamam.
Beni koru. Ben önden gidiyorum.
Bence bu bence burada değil ya.
Aa önünde iki var, önünde iki antidotlu var.
Bence burada. Aa. Gel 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 ben seni koruyacağım gel.
Arkamda ama.
Gir şuraya. Tamam gir şuraya. Beni vursun. Seni vurmasın.
Sağ ol.
Zaten ben bunları mal etmekte ee, üst düzeyim biliyorsun.
Çok zekisin lan.
Bilmiyorum. Bas kanka şuna, tamam mı? Ben basayım.
Boş yapma tamam. Polis geliyor, polis geliyor. Yürü yürü yürü.
Bak burada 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 burada. Ses aldım ben.
Polis orada zaten dedim ya, polis orada diye.
Ay!
Sen bastın bu sefer ya.
Ben durumu eş eşlemek ne oluyor? Ne oluyor lan? Var mı? Ay! Ay!
Ne oluyor lan?
Geliyor. Geliyor.
Ne oluyor abi?
Adam adam azdı.
Ananı! Oğlum burayı kapı sandım lan.
Dur ya. İşte bu kadar malsın yani.
Oğlum antidotluyum ondan, gerizekalı.
Kır şu kapıyı ya. Al abi, neresi burası? Oğlum burası neresi lan öyle?
Antidot bulmam lazım. Aa buldum.
Ay ay ay. Ay ekran gitti. Ekran gitti. Ay ay.
Tamam.
Gel buraya gel.
Abi şimdi bekleyeceğim beni.
Ay. Aa gördüm gördüm, gel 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 gel.
Oğlum çıkış yolu açtı, bitti lan.
Yok yok, çık bir çek önümden, çık buradan değil ya. Gel buradan.
Salak herif, hem gel diyorsun hem çık diyorsun ya, mal mısın sen ya?
Gel buraya abicim. Ben bunu basıyorum, koşuyorum.
Bu son mu acaba?
Ay. Kanka canavar gelecek. Şişe verin bana, şişe verin, ne oluyor?
Polis geliyor. Kanka benzin bende de, ben burada pusuyorum ya.
Ben pus ya.
Benim buradaysa bir oyala da ben dökeyim ya benzini.
Merhaba. Ben bunu aldım peşime ya, sen de koy benzin onu. Bak şimdi bunu içeri kilitleyeceğim, izle. <laughs> Kilitledim içeri. Lan sana geldi. Bırak onu lan.
Aa!
Ay. Arkadan vurdu. Aa geliyor. Peşimden geliyor bir de. Arkadan vurdu, gelsin paralar. Tamam adamı mal ettim burada, yap artık.
Yaptım zaten, ne malı edeceksin ya. Bitti.
Hadi abi koş. Run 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 run.
Bu kadar mıydı abicim?
Adam geliyor.
Aa!
Dur gel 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 gel.
Yapma oğlum, dur ya.
Geldim. Burası boş, burası boş. Ay neyse, maymuncuğum varmış iyi ki, bak gördün mü? Ben abi sana kapıyı açsın, gel.
Geldi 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 geldi.
Gelsin ya, o kim abi?
Ama bak sana cam basayım. Şuna da basayım.
Bende de sersemletme var, sersemletme var.
Sana da basayım.
Dur dur dur. Gelsin o.
Ben de, sana basayım ben de.
Gel hadi.
Hadi abicim hadi hadi abi.
<laughs>
Ay çok kolaydı ya. Harbi diyorum.
Eline sağlık kardeşim.
Senin de.
Evet. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.